Gecelerin ne kadar uzun olduğunu derdi olanlar bilirmiş.
Babaanne?
Otur bakayım, otur. Otur.
Babaanne bir şey olmadı değil mi?
Sen söyleyeceksin. Geceleri yatağında yatırmayan, buraya gelip dalıp gitmene neden olan derdin nedir diye.
Bir şey yok babaanne. Her zamanki şeyler işte.
Her zamanki derdin olsa her zamanki halin olurdu oğlum. Belli ki sıkıntın var. Bu sefer boyunu aşmış. Ağzında iki kızgın taş dolandırıp duruyorsun. Dinleyen olmadığı için değil, anlayanı olmadığı için sessizleşirmiş insan.
Ben kendim bile anlamıyorum ki babaanne. Sana nasıl anlatayım?
O zaman karar büyük. Bedeli ağır. Vermesi zor demek ki.
Ben aslında istemediğim bir şeyi yapmak zorundayım babaanne.
O zaman yapma.
Yapmazsam sevdiklerim zarar görecek. Onların hayatını alt üst etmiş olacağım.
Eğer kaygın benim içinse bil ki ben hayatımın son demindeyim oğlum. Seni mutsuz etmek pahasına elde edebileceğim hiçbir mutluluğun kıymeti yok artık. Hem hayatım alt üst olacaksa olsun. Ne demişler? Hayatın altının üstünden daha iyi olmadığını nereden biliyorsun diye. Ben bu aileden kimsenin benden farklı düşündüğünü sanmıyorum. Buna gelinim Azra da dahil.
Babaanne sen bunu nasıl başarıyorsun ya?
Neyi?
Her defasında destek oluyorsun, gelip bana yol gösteriyorsun. Üstelik konuyu bilmiyorsun bile. Nasıl başarıyorsun bunu ya?
Dünya gözüyle bakan yüzü, gönül gözüyle bakan özü görürmüş. Senin sıkıntını görmek için yüzüne bakmaya gerek yok ki. Buradan sıkılmış senin canın.
Kes çözümü yok babaanne. Hatta İmkansız.
İmkansız. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı evrende ne imkanlı ne imkansız biz karar veremeyiz. Bak, teknenin ismini ne koymuşsun? Mucize. Merak etme. En düştüğün yerden yine başlayacaksın. Kol sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş. O zaman mucizelere inanmak gerek.
Teşekkür ederim babaanne.